Ben mi arayayım?
Alo. Efendim.
Ecrin abla, senin o taşıdığın yatakta yatmak istiyorlar.
Ben gidiyorum sıfır düzünden aşağı.
Tamam işte köye gidince uyuyacağız.
Sıfır düzünden aşağı gidiyorum aslında.
Ama benim bacaklarım yıkılmadı. Aa, onu nereden aldın? Bana da lan. Biraz buradan yedi. Emre bak benim benden de geliyor.
Onu da evde çıkmadılar.
Yayladan çıkmadılar herhalde.
Aha çıkmışlar, geliyorlarmış oradan yana.
Şimdi konuştum.
Nasıl
Abdülkerim yeni kameramla da çekeyim seni ya.
Olsun. Bunları yetiştiririm ya.
Onlar zaten kendi kendine yetişiyor. Özellikle Ahmet, Ahmet çok iyi ya.
Uğraşma. Ahmet harika. Ahmet'i inşallah şey yapacağız. Veterinerlik okuyacak inşallah.
Oo maşallah.
Değil mi Ahmet? Gel. Haydi, haydi bakalım, haydi gel.
Yürü Cemile, yürü Cemile.
Haydi. Ulan biz böyle bir yürüme görmedik.
Cemile çok yoruldu. Bacakları.
Abala adım adım yapacak. Ne yapsın orada?
Haydi Cemre.
Yürü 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 yürü.
Haydi Cemre, haydi.
Herhalde yarın akşama kadar kalkmaz.
Ona aşağı asılmak mı zor, yukarı asılmak mı?
Yukarı. Yoldan yürü, yoldan.
Aşağıda çeşmede başına su dökelim, o hemen toparlar.
İki tane çeşme, çeşme çek. Geçtik ama hiçbirinde
Orada su yok.
Bende var abi, yanda var. Al al.
Bahar ayları ağaçlar yaprak açar.
Al çıkart.
açayım mı?
Geldi bahar ayları ağaçlar yaprak açar.
Azıcık da içir ona.
Sevduğum hazırlanır yaylalarına çıkar, yaylalarına çıkar. Sevduğum hazırlanır yaylalarına çıkar, yaylalarına çıkar. Göçmen kuşlar geldiler yuva yapar dallara.
Biz de sabahlanınca yavaş yürüyoruz.
Göçmen kuşlar geldiler yuva yapar dallara.
Ama o sığırlara kapılamıyor.
Belki gelirim diye bakayım yollara, bakayım yollara.
Arkada kalıyor, biz yetişemiyoruz sığırlara. Acaba sığırlar nerede?
Belki gelirim diye da bakayım yollara, bakayım yollara.
Aha, onlar gitti. Biz tek kaldık.
Nerede? Yerde bakın.
Haydi bakayım, haydi yetişelim onlara çocuklar.
İkra.
Haydi İkra.
Haydi. Yetişelim onlara.
Sarıçamın altında ben uyuya uyuya, sarıçamın altında ben uyuya uyuya.
İkra. Tut şöyle iki elden tut. Bir elini alttan. Kollarını böyle yapıştır buraya.
Haçan uyandım baktım yarım gideyim suya.
Öyle çıkar.
E su yolu su yolu boş gider gelir dolu. Anne kalsın kupası da yarına, hırdı kolu yarına hırdı kolu. Anne kalsın kupası yarına, hırdı kolu yarına hırdı kolu.
Yetişin yatağı köye getirdim ha.
Rüzgar eser savurur yaylaların sisini.
E yorulmadı mı? Yoruldu da belli etmiyor.
Rüzgar eser savurur yaylaların sisini. Gönül duramaz uzak arzular sevdasını, arzular sevdasını.
Neyi bekliyor?
Gönül duramaz uzak arzular sevdasını, arzular sevdasını. Alesterin üstünden seyir ettim köyleri. Alesterin üstünden seyir ettim köyleri.
Gel.
Yaylalar dur yaylalar sevdali, yarın yeri sevdaliların yeri. Yaylalar dur yaylalar sevdali, yarın yeri sevdaliların yeri. Yaylalar dur yaylalar da sevdali, yarın yeri sevdaliların yeri.
Oha!
Öyle damlalar atıyor.
O gelmedi.
Gel oğlum gel oğlum.
Olmaz diye.
Gel oğlum gel. Haydi Lois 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 gel. Gel oğlum gel. Haydi oğlum gel. Haydi oğlum gel.
Abi yansıyor onu biraz da görünmüyor.
Eskisi gibi değil, yok köylerin neşesi. Eskisi gibi değil, yok köylerin neşesi.
Haydi yavrum haydi.
Issız kaldı kapılar, çıkmaz anamın sesi.
Çakır. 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 Sağ ol, sağ ol. Çok güzeldi ya.
Tutmaz seni dizlerin, çıksan yüksek dağlara.
Burada pek keyfe bak ya.
Kaç senedir gitmedin, ey anam yaylalara, ey nenem yaylalara.
Haydi bismillah. Çakır. Nereye? Nereye gidiyorsun? He? Nereye?
Kaç senedir gitmedin, ey anam yaylalara, ey nenem yaylalara.
He? Oo, hay maşallah sen kırdalardan Hasan. Bugün her şey bereketliydi. Çakır. Eyvallah, bismillah. Hı. Şuraya bak ya. Maşallah diyor.
Her sene aynı açar zefin çiçeği sarı. Her sene aynı açar zefin çiçeği sarı. Girsen yanlarına bir kere görsen bari. Oy, Dudağım bağır dağlara, dağlar duysun sesini. Bu yayla hasret olup kesiyor nefesini, kesiyor nefesini. Bu yayla hasret olup kesiyor nefesini, kesiyor nefesini.
Elif koş oraya, koş oraya.
Bu garip elifin yok köylerde kimsesi. Bu garip elifin yok köylerde kimsesi. Çıkmıyor kulağımdan garip anamın sesi. Oy, sabah güneşi doğar, erken alır yamaca. Mahşer günü bir daha buluşur muyuz acaba? Buluşur muyuz acaba?
Haydi yürü yürü yürü.
Mahşer günü bir daha buluşur muyuz acaba? Buluşur muyuz acaba?
Çubukların içine vuruyorlar, vura vura.
Kızım.
Aha da gene şenlendi Hıdır Nebi yolları, kukular bağırıyor, açtı yeşil yapraklar. Oy beni. Ah can dalları, oy dalları. Ah dedi bana cilvelim, açtı yeşil çiçekler, kalk seninle bir delik delim, kukular bağırıyor. Ey beni dallar oy, ey dallar. Koruyan Ali Hüseyin söylerdi yana yana. Koruyan Ali Hüseyin söylerdi yana yana. Onun da benim gibi sevdasıydı Koruyan'ın sevdasıydı. Onun da benim gibi sevdasıydı Koruyan'ın. Şimdi bu Koruyan Ali desin burada da desin, desin burada. Şimdi ha bu Koruyan Ali desin burada desin, desin. Koruyan Ali Üstad'a Allah'ım rahmet etsin Allah'ım. Koruyan Ali Üstad'a Allah'ım rahmet etsin Allah'ım.
Ha bu akan derelerde dolsun, denize dolsun. Ha bu akan derelerde dolsun, denize dolsun. Bütün üstadlarımız.